Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıktan da anlayacağınız üzere Brawl Stars şarkısı bugün saat akşam dokuzda yayında arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada e, Devam Devam şarkısı da yayınladım biliyorsunuz. Şarkılara devam edeceğim. Ee, videolara gelince videolara çok devam etmeyi düşünmüyorum, oyun videolarına. Ama arkadaşlar oyun videoları da gelecek. Arkadaşlar bu arada seksen beş abone olmamıza çok az kaldı. Ee, seksen beş abone olursak da gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Brawl Stars şarkısı bugün akşam saat dokuzda, yani yirmi Temmuz'un akşam saat dokuzunda yayında arkadaşlar. Bu şarkıyı siz arkadaş, ay bu videoyu arkadaşlar siz büyük ihtimal saat beş buçuk gibi görüyorsunuzdur, yayındadır yani arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, Brawl Stars şarkısı bugün akşam saat dokuzda geliyor. Ve arkadaşlar şarkılara da devam edeceğim. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize görüşürüz. Ay kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.